Da manifold sistemli kalıp. Ona örnek olarak gösterebileceğim burada bir tane kalıbımız var. Manifold sistemli kalıp. Burada avantaj ve dezavantaj olarak başlamak istiyorum konuya. Manifold sistemli kalıpta öncelikle soğuk yolluk sistem dediğimiz kalıplarda bir yolluk firesi çıkar. Manifoldlu sistemli kalıplarda yolluk firemiz yoktur. Burada bir örnek olarak göstermek istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz kırmızı olan e, şekildekiler bizim plastiğimiz. Yani plastik e, enjeksiyon memesi buraya dayandığında plastiği enjekte etmeye başlıyor. Daha önceki gö- gösterdiğimiz videoda plastikler soğuk yolluk olarak burada fire olarak çıkıyordu. Bunu ürünün üzerinde çıkarıp atıyorduk. Ama bu sistemde plastik buradan gelip ürüne enjekte olduğu noktaya kadar tamamen sıcak geliyor. Yani bu ürünün üzerine denk getirdiğimizde ürün hiçbir şekilde fireli çıkmıyor. Manifoldlu sistemler e, daha zor doldurması olan ürünlerde, e, yol çok adetli basılması gereken gereken ürünlerde manifoldlu sistem kullanılır. Bu şekilde yolluk firesi ortadan kaldırılır. Ama bu sistemler çok pahalıdır. Yüksek adet gerektirir. E, burada gördüğünüz gibi memeler plastik enjeksiyon memesi olarak geçer bunlar. Şöyle bir örnek göstereceğim. Bunlar hazır sistemlerdir. Hazır direkt alınıp ürüne, yani kalıbın üzerine takarız. Ayrıca e, manifold sistemleri olarak da gösterebileceğim bir örnek. Bunlar tamamen rezistansla kaplanmış, ürünün sıcak durması için hazırladığımız bir sistem. Kalıplarda bu şekilde kullanılır. Gördüğünüz gibi yine buraya kadar her şey aynı ama ürünün içine girmeye başladığında plastik tamamen erimiş bir halde ürüne enjekte oluyor. Farkı bu şekilde. Yine aynı şekilde soğutma sistemlerimiz var ama ürün firesiz çıkıyor.